Alo, neredesin? Tamam. Sakın kıpırdama, geliyorum hemen. Kıpır kıpır.
Kankacığım valla ne anlatacaksın hemen anlat. Çünkü benim de sana anlatacaklarım var.
O zaman, o zaman ben başlayayım. Bora Bey beni kovmayacak.
E süper haber kızım bu.
He. Bir yazı yazmama da izin verdi.
E double kara güzel sesim. Sen hayatın boyunca hep yazı yazdın.
<laughs> Evet, güzel. Ee, konu şu. Beyaz evlilikler.
Ne? Oha nereden aklına gelmiş ya?
<laughs> e, fikri ben vermiş olabilirim biraz.
Hmm, kaşındın yani sen.
E, ama şöyle oldu, yani Tuğçe ile Rüzgar'a ders vermem lazım. İş inada bindi. Onları alt etmem lazım. Ama...
Ha. <laughs> ama ama geldi. En tehlikeli kısım bu oluyor biliyorsun. Hayatta olmaz kızım bak milyonlarca milyarlarca kez hayır.
Ama kankam sen, sen ben gibi davranacaksın. İki üç böyle soruya cevap vereceksin güya. Ben halledeceğim zaten, sıkıntı yok.
Oldu canım ya. Ali'nin de çalıştığı şirkete gidip röportaj verip ben yabancı biriyle evlendim bir de boşandım diyeceğim.
Ya Ali'nin nereden haberi olacak kız?
Kızım Bora Bey duyarsa Ali de duyar.
Bora Bey yok. Yok Bora Bey. Ali Bey de yok. Yok hiç bir, bir Rüzgar var. Rüzgar'ı da bir şekilde hallederiz biz. Bir şey olmaz, salağı hallederiz.
Ha, Rüzgar'ı hep hallettik çünkü. O bizi halletti be.
<laughs> Ama Selin, Selin sen hiç yardımcı olmuyorsun bana. Tuğçe ile yarışa girdim diyorum. Şirketteki geleceğim buna bağlı diyorum. Kankim sakin ol, bir şey yok. Böyle Rüzgar gelecek, uyduruktan saçma sapan fotoğraflar çekecek, yüzün falan gözükmeyecek zaten. Soruları cevaplamana da gerek yok. Yani bir şey anlatmana gerek yok. Ben kendi kendime soracağım, kendi kendime cevaplayacağım zaten.
Kanka inşallah dediğin gibi kolay olur bak. Eminsin değil mi? Kesin gelmiyor Bora Bey. Yani yok. Bora Bey falan yok. Değil mi?
Kız Bora Bey niye gelsin? Ne işi var burada? Saçmalama. Ay geliyor tipini sevdiğim.
Sus.
Bak sen şunlara ya. Burada kim varmış böyle? Beyaz evlilik yapan arkadaşın Selin değil mi bu? Ama bu düpedüz dolandırıcılık gerçekten.
Aa, dolandırıcılık mı? Estağfurullah Rüzgar Bey, dolandırıcılık deyince sizin elinize su dökemeyiz. O sizin işiniz.
Ha, işte benim kızım çak. Bana bak. Kendini dünyanın en yakışıklı adamı sanan Deniyor. Bu kızın üç yıl boyunca iliğini kemiğini kurutup hayallerin önünde duvar oldun. Daha fazla olma artık, tamam mı? İki fotoğraf çektirip gideceksin. Fotoğrafını çektir git kardeşim. Anladın?
Ayrıca bunları Bora Bey'e söylemeyeceğini, yani söyleyemeyeceğini biliyoruz. O yüzden çok şey yapma, takıl şuralarda, gözüme gözükme hadi.
Ah! Ah! Bora, Bora Bey!
Ne?
Bora Bey, Bora Bey.
Kızım ne diyorsun? Çabuk beni öldür.
Beni de öldürün. Allah'ım!
Ada ne yapacağız? Bir şey bulman lazım. Bir şey bul.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Ada. Ne demek bu?
Size bahsettiğim, röportaj yapacağım arkadaşım Kader.
Bu nasıl İstanbul ya? Park yeri yok. Hiçbir yerde park yeri yok. İki saattir onun park yeri arıyorum.
Bulamadın mı?
Yok buldum şimdi, bıraktım yolun ortasına bıraktım geldim öyle. Bu ne? Niye böyle bir insan var burada?
Ben de onu sordum şimdi Ada'ya.
Neden?
Kader Hanım, bizi kırmadığınız için teşekkür ederim.
Ee, şey, Bora Bey, Ali Bey, ben size söylemedim. Kader doğuştan sağır. O yüzden de konuşamıyor.
Ha, öyle mi? Ben çok özür dilerim Kader Hanım. Ada, nasıl yapacağız peki böyle?
Ben işaret dili biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Nereden biliyorsun sen işaretini?
Okul zamanını öğrenmek istemiştim de böyle bir merak sarmıştı beni.
Peki bu torba kalacak mı hep?
<laughs> Şey diyor, e, yüzüm gözüksün istemiyorum, kalsın diyor.
Ne diyor?
Çıkarmak istemiyorum. Çıkarmasın Bora Bey, zor durumda bırakmayalım şimdi.
Peki. Ne diyor? Bir şey diyor. Ne diyor? Bir şey anlatıyor, bir şey diyor.
E, fazla zamanım yok. Hemen, hemen e, sorulara geçelim diyor.
Ha, tamam, tamam geçelim. Ee, Kader Hanım, ee, şöyle yapalım o zaman, siz anlatın. Ne zaman evlendiniz? Evlilik süreci nasıldı? Siz dinliyoruz. Yani izliyoruz.
Evli, evlilik nasıldı? Ha? İyi miydi? E, şey, boğulmuş. Boğucu bir evlilikmiş. O çok fırtınalı ve boğucu bir evlilik geçirmiş. Öyle.
Peki, tamam. Ne kadar sürmüş peki? Sorar mısın?
Kaç yıl evli kaldınız? Aha. <laughs> Şey, iki yıl. İki yıl evli kalmışlar. İki yıl dedi. Böyle yaptı, ben anladım.
Peki.
O bir, bir şey rüzgara böyle... Ya ne dedi? Rüzgara dedi çünkü.
Evet, ben de gördüm, bir şey dedi.
Ee, dedi ki sağ profilim iyi değil. Gel dedi, önümden çek dedi. Çekerken çekme şeyi yaptı değil mi?
Ee, Kader, Kader Hanım yani duymuyor şimdi şey olacak da zaten kafanızda torba poşet olduğu için profil fark etmiyor. Görünmüyorsunuz. Bilmiyor mu acaba?
Ali, şimdi onu boş verin de ben sanki daha uzun konuşuyor gibi ya daha uzun bir şey anlatıyormuş gibi geldi bana.
Ama
Ada.
Tam tamına bunu söyledi.
Yo yo kuzen haklısın. Sanki böyle bir rüzgar bir saydı sövdü gibi geldi bana. Çünkü vücut dilinden anladım ben.
Ay siz de başıma işaret dili uzmanı oldunuz. O zaman ben kalkayım, siz devam edin lütfen, buyurun.
Ada, Ada, Ada bana bakar mısın? Oturur musun şuraya?
Tamam, oturayım.
Ben bana ihtiyaç yoksa ben gideyim kuzen.
Peki Ali git.
Ha tamam ben.
Tamam git. Git.
<clears throat> Ee, Kader Hanım. Memnun oldum. Gözleri bir tanıdık geliyor Kader Hanım'ın ama.
Ali.
Ha.
Hadi.
Belki de benim kaderim. <laughs> Değil mi?
Ali.
Şakayla çıkayım dedim ya.
Evet biz devam edelim.
Devam edelim biz.
Bu,
Şey, titreşimi hissediyor. Masa titredi, böyle oldu, ben hissettim.
bunu ben de anladım da nasıl konuşuyor?
Görüntülü. Görüntülü konuşuyor.
Çok makul.
Evet. <laughs> O zaman cevap verme, sonra ararsın. <laughs> Ee, şey dedi.
Hı, ne dedi?
Yaşadıklarından çok yorulmuş, çok üzülmüş. Bırakıp gidesi varmış buraları. Ama sevdiklerimi bırakıp gidemedim dedi. Kalıyorum ben burada dedi. Seviyorum onları dedi, gidemiyorum dedi.
Çok, gerçekten çok anlaşılır.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.